Al, tut bunu ve aşağı inip insanlarla biraz konuş, tamam mı?
Çatni abla, senin neyin var böyle? Biraz biraz ciddi ol lütfen.
Hey!
Ben gidiyorum.
Bütün gece böyle izleyecek misin? Ha? Git ve konuş.
Hadi git git hadi.
Git.
Git diyorum
Ya
Ama...
hadi.
Doğum gününüz kutlu olsun efendim. İyi senelere.
Sağ ol. Sağ ol. Teşekkür ederim Roşan. Ben hemen geliyorum.
İyi ki doğdun Dakş.
Bugün benim doğum günüm. Sadece kutlamakla olmaz yani. Benim hediyem nerede?
Pekala, o zaman söyle bakalım. Ne istiyorsun?
Ben
Hadi söylesene hadi. Ne vermemi istersin?
senden şey istiyorum.
Evet, sen benden.
Evet, görüşme iyi geçti. Dakş iyi birine benziyor. Her şey yolunda. Belgeleri de yakında bize yollayacakmış. Birkaç güne dönüyorum.
Çok güzel. Bu çok güzel bir haber baba. Peki Delhi'yi gezdin mi?
Delhi'nin her köşesini zaten iyi bilirim. Gezilecek her yeri çoktan gezdim. İlgimi çeken bir yer yok. Hem Dakş'ın doğum günüymüş. Beni de partisine davet etti ama hiç gidesim gelmiyor.
Neden? Bence gitmelisin.
Onun doğum günü partisinde ne yapacağım ki ben? Oradaki kimseyi tanımıyorum. Hiç insanlarla kaynaşasım yok. Benim için sadece boşa vakit kaybı olur.
Vakit kaybı olmaz baba. Güzel vakit geçirirsin. Eğer onun ailesi ve arkadaşlarıyla tanışmazsan nasıl biri olduğunu nasıl öğreneceksin? Hem baba, yeni insanlarla tanışmazsan hep yalnız kalırsın. O yüzden iyi gelir sana bence. Ve bir de Dakş artık iş ortağımız. Bence oraya gitmen lazım.
Evet, doğru diyorsun. Her neyse. Tamam, oraya gideceğim.
Dinlediğin için teşekkürler baba. Dikkatli ol, tamam mı? Görüşürüz.
Evet tamam. Sen de dikkat et.
İyi geceler.
Bir. Babam ne dedi?
O Dakş'la toplantısını anlattı bana. Babamı doğum günü partisine çağırmış. Ben de babama dedim ki oraya gidip kaynaşmalısın. Otelde bence tek oturmaması lazım. Yoksa o Purvi'nin anısını nasıl unutabilir ki?
Çok iyi söylemişsin.
Tamam, iyi geceler.
Hadi söylesene. Doğum gününde hediye olarak ne istiyorsun hadi.
Bak, işte pasta geldi. Aman tanrım, ikimiz de konu aşka geldiğinde çok şanssızız. Ben evlenmek için ölüyorum. Abinse daha aşkını itiraf edemiyor. Baksana tanrım. Ne biçim bir iş adamı bu? Aşk çaya benzemez ki. Hemen bir şeyler yapmalıyız. Tamam millet. Lütfen buraya gelin. Hadi Dakş, pastayı keselim. Hadi gel.
Pasta keselim ha. Doğum günü pastamı keselim, sonra konuşmaya devam ederiz. Hadi gel.
Tamam, önce pastayı keselim.
Gelin.
Hadi hadi.
Hadi.
İyi ki doğdun Dakş. İyi ki doğdun Dakş. İyi ki doğdun Dakş. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Dakş. Bravo. İyi ki doğdun Dakş.
Tamam, pastayı da kestiğimize göre şimdi eğlenmeye başlayabiliriz.
Evet.
Hey DJ, güzel bir şeyler çalsana. Dakş abinin doğum günündeyiz. Bak hadi. <laughs>
Tebrikler millet. İyi eğlenceler.
Hadi.
Bu arada iyi dans edemediğini çok iyi biliyorum. Ama sorun değil, ben varım. Sadece benim yaptığımı yapsan yeter. Yoksa insanlar sanacak ki ünlü iş adamı Daksh sektörü dans ettirse de kendi dans edemiyor. Beni iyi izle.
Daksh Şekavat'ın evine.
Dostum, sadece izleyecek misin, konuşacak mısın? Artık duygularını itiraf et.
Siz gizli gizli ne konuşuyorsunuz?
Aslında benim doğum günü hediyem. Onu konuşuyorduk.
Evet doğru, doğum günü hediyeni konuşuyorduk. Ne istiyorsun?
Evet, doğum günüm için aslında ben
Evet, doğum günün için ne istiyorsun? Söyle hadi. Niye geveleyip duruyorsun? Söyle artık.
istediğim şey
Evet.
ben
Evet, ne istiyorsun? Söyle artık, yeter.
ben.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.